Arkadaşlar, yeni bir masa var sınıfta. Bilmem farkında mısınız? Bu masa kimin için acaba?
Aa evet, gerçekten de yeni bir masa var. Ha ha, tabii ki de ben biliyorum neden olduğunu.
Allah Allah, nedenmiş o?
Bu masa benim eşyalarımı koymam için getirilmiş. Başka hiçbir sebebi olamaz.
Şu an uyduruyorsun tamamen Paranah Babe.
Bu çok saçma gerçekten de. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Günaydın.
Günaydın. Nasılsınız bakalım bugün?
İyiyiz.
Ben harikayım her zamanki gibi.
Bomba gibiyim öğretmenim, patlama yazı.
<laughs> Harika Park Boy. <laughs> Biz de bunu bekliyorduk. Evet şimdi e, eminim ki bu sırayı hepiniz fark etmişsinizdir ve niye neden olduğunu merak ediyorsunuzdur. Ben fark ettim.
Bizim bir fikrimiz var.
Önce ben söyleyebilir miyim hocam?
Uydurmasyon fikrini kendine sakla Paranah Bey.
Tabii ki de söyleyebilirsin Paranah Bey. Burada herkesin fikirlerini açığız. Bu masa benim eşyalarımı koymam için mi hocam?
Şunu uydurduğunu söyler misiniz hocam lütfen?
Aa, maalesef Paranah Bey senin için değil. O yeni bir arkadaşımız için. Onunla tanışmaya hazır mısınız bakalım?
Ben hazırım ve çok heyecanlıyım öğretmenim. Yoksa o bir erkek mi?
Maalesef Punk Boy. Ama masadan inmen gerekiyor şimdi.
Aa, sınıftaki tek erkek olmaktan çok sıkıldım artık.
Eminim ki onu da çok seveceksiniz. Gel bakalım Pamela.
Pamela'ymış.
Evet, günaydın da arkadaşlarına. Günaydın. Günaydın.
Günaydın Pamela.
<laughs> Evet. Yeni arkadaşınız okulumuza bugün geldi. Umarım ondan hoşlanırsınız. Şimdi bize kendini tanıtır mısın Pamela? Aa, tamam. Benim adım Pamela. Arkadaşlarım bana Metal Babe de der. Çünkü ben metal müziği çok severim. Metal müzikle yatar, metal müzikle kalkarım ve headbang yapmayı bayılırım. Evet. Oo, bu harikaydı Metal Babe. Yani Pamela, evet şimdi yeni sırana geçebilirsin. Bugünkü ilk dersimizde bize katılacağın için hepimiz çok mutluyuz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet. Şimdi geç bakalım yerine. Hoş geldin Pamela. Merhaba. <laughs> Benim adım Penny. Memnun oldum Penny. Ben de Pamela Babe. Mısır'ın hükümdarıyım. Aynı zamanda bu okulun da hükümdarıyım. Kısacası her yerin hükümdarıyım ben.
Hükümdar falan değilsin. Yine uyduruyorsun. Bütün gün uydurdun.
Seni cezalandırıyorum.
Neyle?
Boyama yapacaksın tüm gün.
Göreceğiz.
<laughs> Ben çok eğlendim. Ben çok eğlendim şu an. Bu sınıfı çok seveceğim galiba.
Şimdi bugün kaynaşmanız açısından oyun saati yapıyoruz. Oyun saatinde masaları ortaya çekiyoruz. Tamam mı Metal Babe? Tamam öğretmenim. Şimdi oynamaya başlayabilirsiniz. Ben de sizi uzaktan izleyeceğim.
La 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 la.
Resmen başımızı şişiriyorsun.
La la la.
Farkında mısın bu saçma şarkıyla? Sözü bile yok.
Ben şov yapıyorum burada.
Şov.
Şov, şov.
Ne şovu ya?
Bu bir şov işte. La la la. Ne? Sen niye böyle giyindin? Melek kostümü giymişsin. Okula kostümle gelinmez ki.
Hmm. Ben böyle giyinmeyi seviyorum.
<laughs> Neyse, sevimli bir kostümün var. Beğendim. Hadi gel doktorculuk oynamaya gidelim.
Aa.
Niye, gel oynayalım işte.
Beni istemiyor onlar.
Gel ben seninle arkadaş olurum.
Müzik açtım.
Hey, metal müzik en sevdiğim.
Evet. Ee.
Bu çok güzel bir müzik. <laughs>
Ee.
Yeah. Şu metal müzik. Şu müziği kapatır mısınız?
Kapatamayız. Bu bizim en sevdiğimiz müzik.
Biraz dinlesek olmaz mı? Ben doktorculuk oynamaya çalışıyorum burada. Hastamın dikkati dağılıyor. Ve hastamı korkutuyor bu müzik. Aa, ben dinlemeye devam etmek istiyorum. Bu müzik. Tebrikler Angel. İşe yarar bir şey yaptın.
Ben de sevmedim. Gürültülü.
Uf, çok sıkıcısınız. Biz metal müzik dinlemek istiyoruz. Metal müzik dinlenirse gideceğim ve kendi ışısı öğretmenimize anlatacağım her şeyi birer birer.
Anlatabilirsin çünkü kendi işi öğretmenimizin en sevdiği müzik türü metal müzik türüdür. Ben bunun o kadar eminim ki.
Uyduruyorsun.
Asla uydurmuyor.
Kesinlikle yalan. Yüzde yüz.
Bunun yüzde yüz doğru.
Bu söylediklerin yalanlarla dolu.
Asla değil.
Penny, Penny. Şimdi sen yine hastasın tabii ki de. Kendine hiç bakamıyorsun Penny. Her şeyi ben mi söylemeliyim sana? Ben hasta değilim ki. Hasta olduğundan bile haberin yok. Yat şuraya. Aa, peki. Ben şimdi oynayacağım. İyi. Hep metal müzik mi dinlersin sen?
Evet, en sert çocuk benim bu okulda. O yüzden dinlediğim müzik de en sert müzik.
<laughs> Ama bilemedin. En, en sert bebek benim bugün.
Değilsin.
İşte bile en sert bebek benim.
Çok güzel saçların var. Bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Teşekkür ederim.
Bence bu sınıfta, bu sınıftaki en havalı kız sensin.
Headbang yapmaya bayılıyorum. Sen de en havalı çocuksun. Hadi gel oyun oynayalım.
Oynayalım.
Bezli.
Bezli mi? Onun adı Angel. Niye bezli diyorsun ona?
Çünkü bez takıyor hala.
İyi, bezli misin sen?
Evet.
Gerçekten.
Ee, bezliyim. Suluğun nerede?
Suluğunu yerden almalısın. Bezli.
Bezli daha çok küçük, kendine bile bakamıyor.
O zaman ona biz bakmalıyız.
Suluğunu atarak mı bakacaksın? Suluğunu fırlattı.
Elimden düştü. Hı. Suluğumu attılar.
Suluğunu attılar. Suluğu.
Suluğunu atmadık. Hep
Öğretmeni söyleyeceğim. Şu doktorculuk oynanlara sinir oluyorum artık.
Nedenmiş? Sen de mi hastasın? Muayene mi olmak istiyorsun?
Uyumak istiyorum.
Yapman gereken tek şey söylemek.
Şu yatağı boşaltın, uyuyayım.
Oyun saati uyumak için değil, oynamak için.
Çok uykum var.
Bunu bilmiyor musun Dusk?
Biliyorum.
O zaman git oyna. Bakalım ne yapıyorsunuz? Hmm, demek doktorculuk oynuyorsunuz. Harika. Penny yine hastasın bakıyorum. <laughs> Biraz daha kendine dikkat etmelisin.
Hasta değilim öğretmenim. Paranah Bey bu kadar çok doktor olmak istiyor ki beni sürekli hasta yapıyor.
Hayır, hayır. Kesinlikle hasta. Kendine bakamıyor. Hmm, o zaman sen ona bakmalısın değil mi Pamela Bey? Evet Pamela, ilk günün nasıl geçti?
Çok güzel geçti öğretmenim. Arkadaşlarım hepsini o kadar çok sevdim ki. Harika bir gündü gerçekten.
Aa, sevindim. Biz de seni çok sevdik değil mi çocuklar?
Evet.
Evet. Harika. Bakalım başkaları ne yapıyor? Angel, hepiniz bonbon kutudan çıkalım. Evet. LOL Okulu'nda bir günün daha sonuna geldik. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir ve kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.